Merhabalar, bugün Menteşe ilçesi Akkaya köyündeyiz. Bir diğer ismiyle Dirgeme. Fazla uzatmadan sözü Mükremin Bey'e devrediyorum.
Evet, herkese merhaba. Nerede biraz önceki trafik kargaşası, nerede şu an içinde bulunduğumuz Akkaya, diğer adıyla Dirgeme köyündeki arazimizin ortamı. Arazimiz Akkaya köy merkezine yaklaşık 3 kilometre mesafede. Genelde tarım işlerinin yapıldığı bir mevkidedir. Toplam arazi genişliğimiz 1950 metrekare. Düz ve masrafsız bir arazidir. İsterseniz ekebilirsiniz, isterseniz biçebilirsiniz. Menteşe'ye yakınlığıyla çok avantajlı. Arazimizin şu anda kadastral yolu bulunmamakta. Aktif olarak bir yolu var. Ancak yan iki parsel satış yapan mal sahiplerine ait olduğu için burası için geçit hakkı verecekler. Söz konusu arazimizi yatırımseverlere tavsiye ediyoruz. Masrafsız ve fiyatı uygun bir araziyle karşınızdayız. Satış bedelimiz 1 milyon 650 bin Türk Lirası. İkna edebilirsek hemen yanındaki 1350 metrekarelik tarlanın da görüşmelerini yapmaktayız. Onu da birlikte satabiliriz belki sizlere. Arazimizin Yerkesik, Menteşe, asfalt yoluna mesafesi yaklaşık 500 metredir. Binek aracınızla rahatlıkla girebilirsiniz. Buraya uzun vade yatırım için de düşünebilirsiniz. Ya da kısa vadede tiny house'umu koyayım, taşınabilir konteynerımı koyayım, burada geleyim, ekeyim, biçeyim, yaşayayım diye de düşünebilirsiniz. Şehir hayatından, kargaşasından sıkılıyorsanız, 10 dakikada bahçeme geleyim diyorsanız fevkalade bir fırsat. Değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Söz konusu portföyün satış ve pazarlamasında tek yetkili Tunam Yapım İnşaat Emlak firmasıdır. Takipte kalın, görüşmek üzere.